Tabii ki milli takımda olmaktan dolayı hepimiz çok mutluyuz, gururluyuz. İki tane de çok önemli maçımız var. Özellikle İtalya maçı bizim için bence çok değerli olacak. Çünkü böyle bir maça kazanmaya <clears throat> takım olarak, ülke olarak, basketbol camiası olarak bence ihtiyacımız var. Bunu da başaracak güçteyiz. Bence iyi bir kadroya sahibiz. Gün geçtikçe daha da iyi oynayacağız, daha da iyi duruma geleceğiz. Ama dediğim gibi bu İtalya maçı özellikle deplasmanda bu maçı kazanmamız tüm takım olarak, ülke basketbol olarak bence bizi bir ileri seviyeye götürecek maçlardan biri olacaktır. O yüzden bizim için çok önemli bir maç. Ama tabii ki İtalya'da çok ciddi bir kadroyla geliyor. Şu anki durum tabii ki bence oyuncular için istenilen bir durum. Euroleague'de beraber maçların denk gelmemesi. Güzel maçlar olacaktır. Dediğim gibi bu şu an oynadığımız pencereyi 2'de 2 ile geçmek istiyoruz. Bu bizim çok ihtiyacımız olan bir iki maç olacak. İtalya'yı güzel bir şekilde attırsak zaten burada evimizde güzel de bir ortam olacağından eminiz. Dediğim gibi inşallah tüm oyuncular için güzel bir kısa süreli güzel bir dönem olur. Her zaman zor durumda kalan bizler oluyorduk, oyuncular oluyordu ama şu an hiçbir oyuncu, herkes diğer benim takım arkadaşlarım, yabancılar dahil herkes seve seve milli takıma gidebiliyor. Herhangi bir problem olmuyor. Maçların da kalitesi zaten artacaktır bu durumda. Çünkü bütün oyuncular NBA hariç diyelim tabii maçlara gelebilecek. Maçların da kalitesi zaten bence ortaya çıkacaktır. Dediğim gibi bizim için önemli oldu. Mutluyuz böyle bir karar alındığı için. Ne kadar geç olsa da ama dediğim gibi şimdi bu iki maça tamamen konsantre olacağız. Fazla bir vaktimiz yok tabii ki. 2 gün, 3 gün sadece idman yapıp çıkabiliyoruz ama herkes birbirini tanıyor. O yüzden bizim için inşallah iki tane güzel maç olacak önümüzde.